Bunun son örneğini bu seviyesizliği takip etmeyi meziyet sanan bir kendini bilmezin sosyal medyadan Başak Demirtaş'ı hedef alan ahlaksızlığında gördük. Bu ahlaksızlık işine geldi mi kadının iffetinden dem vurup icap ettiğinde kadınlarımıza yönelik her tür alçaklığa yol veren bir çürümüş zihniyetin ürünüdür. Başak Demirtaş ne ilk bu zihniyete göre ne de son olacak. Bunu birebir şahsen yaşamış bir kadın olarak nelere tekabül ettiğini burada bulunan, bu salonu şereflendiren bütün kadınların mutlaka tecrübe ettiği bir iğrençlik, alçaklık. Umarım ki son olur ama bu bir zihniyet meselesi. Eğer bizi yönetenler bu konuda net bir tutum almadıkları takdirde bu çürümüşlük, bu iğrençlik elbette devam edecektir. Yeter artık ya, yeter. Çirkin dilinizi de, kirli ellerinizi de kadınların üzerinden çekin artık. Kadın bedeni üzerinden siyaset yapmaya son verin artık. Malı bulan mağribiler cuma akşamından beri bu olay üzerinde tepindikçe tepiniyor. Normaldir. Elbette yadırgamıyoruz. Rakibinizin milletvekili bir hata yapmışsa siz de elbette bunun üzerine yürüyeceksiniz. Evet, Lütfü Bey bir hata yaptı. Ahlaksız bir adam, adam da olsa koruma içgüdülerine, sinirlerine hakim olması gerekirdi. Siyasi deneyimi ve konumu bunu gerektirirdi. Ama maalesef olamadı ve hislerine yenik düştü. Kendisi yaptığı hata karşısında olgunluk gösterdi. Önce çıktı, açık yüreklilikle özür diledi. Sonrasında da gereğini yapıp grup başkan vekilliği görevinden ayrıldı. Her dükkanın kapısında porno sitesi gezenlere, oralarda yavşak yavşak konuşanlara, yazı yazanlara provokasyon yaptırabilirsiniz. Yaptırın kardeşim. Sizden korkan sizin gibi olsun.